Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte birinci hesaptan ve ikinci hesaptan arkadaşlar e, Brawl Stars'ta efsanevi Star hediyesini bir sürü yapacağımız şeyler var arkadaşlar. Uzatmadan hemen başlayalım. Şöyle hiper şarj Star hediyemiz de var. Onu da açacağız iki hesaptan da. Efsaneviye tıkladık arkadaşlar şimdi. Efsanevi Star hediyesi gelsen artık. Geldi. Arkadaşlar Duru mu bassın ya? Duru bassın bence bunu. Duru'nun bugün doğum günü arkadaşlar. Yorumlara Duru doğum günün kutlu olsun yazın. Duru bas. sekiz bit güzel geldi. Ben ihtiyacım vardı sekiz bit arkadaşlar. Hiper şarjına. İyi geldi bence. Hiper şarj stratejisi var. Ben de basıyorum. Bastım. Jackie'ye geldi. İkinci hesaba sekiz bit kod şey gelirse iyi olacak. Arkadaşlar üç tane şey var. Hemen Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Yine o şeyi deniyoruz. Şuradan hemen yukarı. Şöyle. Evet, Brawl Stars'a giriyoruz. Şöyle tutalım. Arkadaşlar Ender yana gidecek. İlkinde deneyeceğiz. İnşallah gelir. Abi hayır geldi. Evet ya da hayır demeyeceğim. Sürede olsun. Evet ya da hayır dersem çünkü şey gidecek. Heh, tamam. Bu şey arkadaşlar e, kulüp şey bittiği için herhalde. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar birinde gelmedi. İkincisinde bir, iki, üç, dört. Ne oluyor ya? Bunda niye gelmedi? bir, iki, üç, dört. Aha geldi. dört aşağı. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar şanssızız. İkinci hesaba geçelim. Yükseliyor ama yine. Aa, dükkana kit gelmiş arkadaşlar. Keşke o elması harcamasaydım arkadaşlar ya. Kit gelmiş. Kit alırdım. Neyse diyoruz. İkinci hesaba geçeceğiz.
Şöyle ayarlayalım. Arkadaşlar yanlış şeyi başladık. Bir dakika, iptal. Heh. O hesaba giriyoruz. Aa! Bu hesaba geldi arkadaşlar. yedi tane mi? yedi tane gelmiş arkadaşlar kulüpten. Hemen açalım yedi tanesini. bir, iki, üç, dört. Sıkıntı değil. bir, iki. Abi davet etmeyin ya. Heh. Hı, hı. dört aşağı. beş yukarı. Hayır ya, yüz kredi. Bir tanesini de kendim açayım. Oo! Ha, süper ender. Tam üç tane kaldı. üç dört yani, evet. Dur bir dakika. O neydi ya, neyse. dört aşağı bir, iki, üç, dört. Aha destansı. beş yukarı bir, iki, üç, dört, beş. Bu geldi. Bunu da kendim açmak istiyorum. Arkadaşlar. Şöyle e, dört yana olmadı. O zaman şöyle. Aha evet. Hayır, niye gelmiyor ya? Neyse, yüz altmış tane kredi geldi. Star hediyemiz, Star hediyesi taktik. Aa, destansı oldu taktik. Hep rozet zaten. Rozetten bıktım artık. Her gün rozet geliyor. Efsanemiz var. Burada da üç tane şeyimiz var. Toplam on tane açacağız. Bu rastgele hediyeden. üç yana şimdi. bir, iki, üç, dört. Evet. dört aşağı. bir, iki, üç, dört. Çok iyi. bir, iki, üç, dört, beş yukarı. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, gizemli, gizemli, gizemli. Sıkıntı yok arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Gizemli çıktı arkadaşlar. Şimdi ne yapacak? Yukarı, evet, yukarı, yukarı, yukarı. Aşağı mı? beş yana. bir, iki, üç, dört, beş. Gizemli. Oo! Arkadaşlar Tik'e kostüm geldi. Bence ben Tik'i seviyorum. Şöyle yana. Efendim.
Arkadaşlar Toca Boca videosu da gelecek. Şöyle yana çok iyi. Aha destansı. Ah destansı da kaldı ya. Biz bayağı bir açtık ya. Üç taneden fazla açtık biz ya. Herhalde. Arkadaşlar şöyle bir dakika bir şey çıktı yanlış. Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Oyuncu simgesi almak zorundayız ilk. Şimdi hiper şarjımız. Efsanevi Star hediyesi. Açalım. Buna burunla basacağım arkadaşlar. Eğer Heron, Heron Papi izliyorsanız propaganda yani. Harika, harika panda diyelim. Onda bir efsanevi burunla açmıştı ve Groma kostüm çıkmıştı. Şimdi sizlerle birlikte biz de burunla açacağız. Açalım. Ah, bastım. Hiper şarj ya. Hiper şarj geliyor hep. Hiper şarj da hiper şarj. Yeter abi ya. Kardeşime de gelse çok güzel olacak da. Şöyle tam gidelim. Bir hiper şarj star hediyesimizi açalım. Bu videodan sonra Toca Boca gelecek. Hiper şarj. Böyle basalım. Hadi. Kime geldi? Nani. Gereksizlere geliyor. Nani'yi ben kullanmıyorum çok mesela. Şeyi de kapatalım şöyle küçült. Tamam. Oha çok iyi kostüm bu arada. Oyuncak Daryl yirmi dokuz elmas mükemmel. O oyuncak bende var bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ben size. Abim hani şey e, bu videodan sonra Toca Boca gelecek dedi ya. Bu video yani Toca Boca videosu yani ikimizin yani abimin evini tanıtabiliriz de olabilir, başka bir şey de yapabiliriz yani. Ben karışmıyorum ama abim ne yaparsa onu yaparız yani.
Arkadaşlar şey yapacağız. E, gizli şeyler bulacağız ya da.
Ha, evet o olsun, benim aklıma gelmedi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane Toca Boca videosu ben açacaktım. Şu an atılmış olacaktı ama arkadaşlar bir sorun çıktı. O yüzden atamadım. Şimdi artık bir tane aklımda gizli bir şey var. Onu göstereceğim sizlere. Bu arada elmasımız var. Ne alabiliriz? Elmasımız doksan üç. Keşke o şeyi almasaydım. Kitap param yetiyordu ya.
Neyse o Mac aldık ya. Neyse arkadaşlar, bir savaşa gireriz yani, sıkıntı olmaz. Kaç dakika oldu bu arada? dokuz dakika. beş dakikamız var. Bir savaş topu oynarız. Savaş topu oynarız yani. Evet. Frank var. İyi. Frank varsa yenebiliriz. Aldık diye öldük. Frank iyi bak. Frank Kuba. Arkadaşlar e-futbol videosu gelsin mi bu arada? Beğen atın. Eğer böyle bir arkadaşlar iki, iki like gelirse iki like gelirse e-futbol videosu çekeceğim. Bir de arkadaşımla V S videosu çekerim. Aynı takımda oluruz. Öldürelim de. Crow'u öldük. V S atarız. Arkadaşımla gol yiyeceğiz. Uzaklaştıralım. Uzaklaştırdık en azından. Şu an gol yiyebilirdik uzaklaştırdık. Son anda koydum bu arada. Yürü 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 yürü. Aa, çok iyi. Hayır. Yeter bam. Uf. Çok iyi attık. Şöyle arkadaşlar. Kazandık. Kupamızı aldık. Star hediyesi. Şöyle alalım. Burada bir şey varmış. Ha, eli gereksiz kullan almayacağım. Bu arada video kaç dakika oldu? on bir. Şöyle arkadaşlardan davet ediyorlar. Hiranur Aksakal kabul ettim. Arkadaşım. Arkadaşlar I D'mi şöyle göstereyim. Profilimin altında şöyle bakın. Bana istek atın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bana istek daveti atabilirsiniz. Şu an videoyu durdurup kağıda yazabilirsiniz. Y R R Q J Q P G Q. Böyle adım var. Kapatıyoruz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atın. E, futbol videosu gelecek arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın kanalıma. Görüşürüz.